Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PlayStation dört kol donma sorunu nasıl çözümlenir, nasıl giderilir sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştirelim. PlayStation dört konsolunuzu power tuşuna basılı tutarak kapatın ve sonrasında tekrar açın. Kullanmadığınız uygulama ve oyunları silerek depolama alanını rahatlatın. Eğer kol donuyorsa sürekli kolunuzda, yani PlayStation dört kolunuzda bir problem, bir işte mekanik sorun meydana gelmiş olabilir, fiziksel sorun meydana gelmiş olabilir. Farklı kollar deneyin, onlarda da donma sorunu yaşıyorsanız bu dediğimiz yöntemi uygulayın. Birazcık depolama alanını rahatlattıktan sonra kolunuzun donmadığını göreceksiniz. Tabi internet bağlantınız da yeterli miktarda olması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.